Anne bak çay içiyoruz. Hem köz çayı.
Fabrikanın satılacağı söyleniyor. Katarlılara satılacağı söyleniyor.
Oldu hayatım. Sağ ol, teşekkür ederim.
Atacan da içiyor çay.
Sen, sen nasılsın, iyi misin? Sen nasılsın?
Bak burada.
Sakarya'yı sattı. Tank paleti.
Allah iyilik versin. Kendine iyi bak hayatım.
Şimdi döndü Çankırı'daki o
Beş, üç,
Bir daha say. Bir.
iki, üç,
Üç. Üç.
iki, üç,
Üç. İki.
üç,
Bir daha söyle.
iki, üç. Yavaş. Yavaş.
Yavaş mı?
Yavaş.
En sonunda
Yavaş.
yavaş yavaş.
Atacan baba ne yapıyorsun? He? Vişne mi yiyorsun? Teyze gel bekleriz. Atacan baba vişne yiyor. Çay demledim. Burada satlık bir ev var yol kenarı belki. Selçuk ustam şey yapar bak. Arsası falan da var hemen yol kenarı. Kalenin arkası.
Abla nerede?
Gel.
Bak ben kayıyorum. Hadi gel.
Hadi.
Buraya.
Gel oradan kayalım. Oradan kayalım mı? Hadi.
Bu benim anne.
Ayağını çek.
Anne.
Ayağını çek.
Anne burada anne. Bak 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 bak.
Üç.
Bir, iki,
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.